Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde can yapısı ile ilgili cümleler vereceğiz. Resimler hakkında konuşacağız. Her zamanki gibi. Hemen dersimize başlıyoruz. Önce can'in ne olduğu hakkında bir bilgi verelim. Can bir şeyi yapabilip yapamadığımızı anlatırken kullandığımız bir yapı. Ve basitçe de anlamı ebilir, abilir. Ne demek göstermeye çalışalım. Birinci resmimizde gördüğünüz gibi bir kuş uçuyor. Yani fiilimiz uçmak. Uç. Can neydi? Ebilir, abilirdi. O zaman uçmak kelimesine bunu eklediğimizde uçabilir. O zaman bir kuş ne yapabilir? A bird can fly. Yani bir kuş uçabilir. İkinci örneğimize bakalım. Ne var burada? Balık. Yani yüzmek. Swim. Ne demek bu? Emir, yüz. Can neydi? Ebilir, abilirdi. Peki ekleyelim. Yüzebilir. Yani can swim, yüzebilir. Bir balık ne yapabilir? A fish can swim. Bir balık yüzebilir. Burada ne var? Kanguru var. Kangurular ne yapabilir? Zıplayabilir. Zıplamak veya emir zıpla, jump. Zıplayabilir. Can jump. Kangurular diyelim zıplayabilir. Kangaroos, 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 kangaroos can jump.
Burada ne var? Bir maymun ve maymunun ağaca tırmanması. O zaman tırmanmak, climb. Ne demek bu? Tırman veya tırmanmak. Can climb, tırmanabilir. Maymun ne yapabilir? Ağaca tırmanabilir. A monkey can climb a tree. Maymun ağaca tırmanabilir. Kadir var ve Kadir ne yapıyor? Kitap okuyor. O zaman okumak, read. Oku. Can read. Okuyabilir. Kadir ne yapabilirmiş? Kitap okuyabilirmiş. Yani Kadir can read a book. Kadir kitap okuyabilir. Burada ne yapıyor? Şarkı söylemek diyelim. Şarkı söylemek, sing, sing songs. Şarkılar söylemek. Peki hocam, can ekleyelim. Önce biraz aşağı alalım. Can sing songs. Şarkı söyleyebilir. Kimdi? Sevim. Sevim can sing songs. Sevim şarkı söyleyebilir.
Osman ne yapıyor? Dans ediyor. O zaman dans etmek, dance, dans et demek, dans etmek. Can dance, dans edebilir. Osman ne yapabilirmiş? Osman can dance. Osman dans edebilirmiş. Peki geldik yaşlı amcaya. Hocam yaşlı amca ne yapıyor? Bulmaca çözmek. Peki nasıl diyeceğiz onu? Bakalım. Bulmaca çözmek. Do crosswords. Bulmaca çözmek demek bu. Şunu yine aşağı almamız lazım. Can do crosswords. Bulmaca çözebilir. Old people, yaşlı insanlar, can do crosswords. Yaşlı insanlar bulmaca çözebilir. Hocam burada ne var? Siyah yapalım. Sudoku oynayabilir. Sudoku değildi bu. Memory games, memory games. Play memory games. Yani hafıza oyunları oynamak. Can play memory games. Hafıza oyunları oynayabilir. O zaman yaşlılar ne yapabilirmiş? Old people can play memory games. Yaşlı insanlar hafıza oyunları oynayabilir.
Cannot veya can't yapısı bu ifadenin olumsuzu. Yani yapabilir, olumlu, yapamaz, olumsuz. Gelebilir, olumlu, gelemez, olumsuz. Hemen resmimize bakalım. Resimde bize ne diyor? Ne gösteriyor daha doğrusu? Aşağı inelim. İşitmek kelimesi var. İşitmek, hear. İşit. Can hear, işitebilir. Ayrı yazayım önce. Cannot hear, işitemez. Kısaltalım. Can't hear, bu da işitemez. O zaman yaşlı insanlar iyi bir şekilde, yani düzgün bir şekilde işitemezler. Nasıl diyeceğiz? Old people can't hear well. Yaşlı insanlar iyi işitemezler. Hocam burada ne var? Move fast, move fast veya run fast veya run. Ne dediniz hocam? Move fast. Hızlı hareket etmek veya koşmak. Yani resimden oyundan anlayabiliriz. O zaman can't move fast, hızlı hareket edemez. Move fast, hızlı hareket et. Can't move fast, hızlı hareket edemez. Kimler hızlı hareket edemez? Old people can't move fast. Yaşlı insanlar hızlı hareket edemezler. Burada ne var? Bir bebek ve fiilimiz yürümek. Walk, yürü. Can't walk, yürüyemez. A baby can't walk, bir bebek yürüyemez. Şimdi ne yapacağız? Resimlere bakıp resimler hakkında konuşacağız. Look at the pictures, resimlere bak. And answer the questions, soruları cevapla. Hemen bakalım. Birinci resimde bize ne diyor? Birinci resimde bize What can Kevin do? Kevin ne yapabilir diye soruyor. Peki Kevin ne yapabilir? Resimde bir de bize gösterilen şey ne? Resimde bize gösterilen şey, yani eylem, fiil, hike. Yani doğa yürüyüşü yapmak. O zaman neydi? Kevin ne yapabiliyor? Hemen cevaplayalım. He can hike. Doğa yürüyüşü yapabilir. Yine aynı soru. Kevin ne yapabilir? Hemen resmimizi yukarıya alalım. Kevin ne yapabiliyor? Hani yaprakları incelemek, doğayı incelemek, yaprakları, doğayı araştırmak. Araştırmak neydi? Observe. Araştırmak. Observe the nature. Doğayı araştırmak, doğayı incelemek. Doğa hakkında bilgi edinmeye çalışmak. O zaman Kevin ne yapabilir? He can observe the nature. Doğayı inceleyebilir. Doğayı keşfedebilir. Peki Kevin'in annesi ne yapabilir? Kevin'in annesi, önce kelimemizi hatırlayalım. Boyamak. Boyamak neydi? Paint. Yani bu kelimemiz. Boyayabilir diyeceğiz. She can paint. O boyayabilir. Peki Kevin'in annesi ne veya neyi boyayabilir? She can paint the nature scenery. Yani doğa resmi, doğa manzarası veya manzara resmi düzgün bir ifadeyle boyayabilir.
Sorumuza gelelim. Can we eat all the plants? Can we eat all the plants? Ne diyoruz hocam? İnsanlar, kişiler bütün bitkileri veya bitkilerin hepsini yiyebilirler mi? Domates bir bitki, onu yiyebiliriz. Çiçekler de bitki ama çiçekleri veya saksılarımızdaki çiçekleri yiyemeyiz. O zaman insanlar bütün bitkileri veya bitkilerin hepsini yiyebilirler mi? No, they can't. No, they can't. Hayır, yapamazlar. Hocam uzun cevap istiyorsunuz siz. No, they can't eat all the plants. Hayır, onlar bitkilerin hepsini yiyemezler. Kevin'in babası ne yapabilir? Üste yazalım daha rahat görülsün diye. Kevin'in babası ne yapabilir? Balık tutabilir diyeceğiz. He can yakalamak neydi? Catch. O yakalayabilir. Ne yakalayabilir? Ne tutabilir? Fish. He can catch fish. O balık tutabilir. Kevin'in babası ne yapabilir? He can catch fish. Can we see anything in the dark? Can we see anything in the dark? Karanlıkta bir şey görebilir miyiz? Karanlıkta bir şey görebilir miyiz? Görebilir miyiz? Tabii ki hayır. O zaman vereceğimiz cevap nedir? No, we can't. Hayır, göremeyiz. No, we can't anything in the dark. Hayır, karanlıkta bir şey göremeyiz.
Can the boy read? Çocuk okuyabilir mi? Without a torch. Fenersiz. Fener olmadan. Can the boy read without a torch? Çocuk fener olmadan, fenersiz okuyabilir mi? Okuyabilir mi? Okuyamaz. O zaman hemen yazalım. No, he can't. No, he can't read without a torch. Hayır, o yapamaz. Hayır, o fenersiz okuyamaz. That's the end of this lesson. Thanks for watching the videos. Bye-bye.